Are you listening? Damn.
Tamiret'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya geçmeden önce tekrar bir şey söylemek istiyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Instagram adreslerimiz Tamiret sıfır, Semih Şenkökçü, Ferdi Şenkökçü. İsterseniz ekleyebilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz. Şimdi bu videoda bir saç kurutma makinesi var. Duştan çıkmadım, saçlarımı da kurutmayacağım.
<laughs> Evet ya vallahi.
Bu telefonu bu saç kurutma makinesiyle tamir edeceğiz.
Ha, <laughs> ondanmış.
Bu J dördün ekranında görüntü yok. Kırık yukarıdan. T S yüz havyam da var. Ee, pek çıkarmıyorum videolarda onları. Ama gerçekten evde tamir yapabilirsiniz. Ya isterseniz, merakınız varsa yapabilirsiniz. Amacım bu. Ve bir tane de tırnak makasıyla. Evet, tırnak makası ve saç kurutma makinesiyle telefonu tamir edeceğiz. Nasıl olacak? Bazı arkadaşlar dedi ki öyle alet edevat olmaz olmazken işte saç kurutma makinesiyle falan filan telefon tamiri yapılmaz. Yok, yapılabilir. Ben de bunu kanıtlamak için video hiçbir yerini kesmiyorum. Separatöre koymuyorum ya da sıcak hava tabancası kullanmıyorum. Ya da sıcak hava makinesi kullanmıyorum. Şu an saç kurutma makinesinin sesini de duyuyorsunuz. Tırnak makasımız da orada duruyor. Yani bu ekipmanları kullanarak belki bir tornavida falan kullanırız anakartı lazım olursa. Onun haricinde bir şey kullanmadan tamir edeceğiz işte. Yani evdeki imkanlarla ben her zaman diyorum size tamir edin ama bazen tornavida da kullanıyorum. Bunu siz istiyorsunuz diye kullanıyorum. Wolfstick falan yoksa çok kullanma meraklısı değilim arkadaşlar. Ha, alıyorum, var elimde ayrı konu. Elektrikli tornavida da var ama ya böyle basit şeyleri, pratik şeyleri kullanmayı daha çok seviyorum. Tırnak törpüsüyle şimdi ekranı kaldıracağım arkadaşlar. Ha, kaşık falan diyorum ya bazen. O kaşık mutfaktaki kaşık değil arkadaşlar. O telefon teknik malzeme kaşığı. Bak, falçatayla biraz aralıyorum. Böyle bir falçata her evde vardır muhakkak. Yoksa da zaten beş lira o falçata. Ya da on liradır. Tırnak törpüsüyle ekranı kaldırıyorum. Çünkü bu ekran kırık zaten. Herhangi bir e, parçalarak çıkarmamın hiçbir zararı yok ekrana. Arada flex milex de yok zaten. Bunun ekranın soketi yukarıda. O soketi de çıkardık. Bir yere zarar vermez. Tamamıyla saç kurutma makinesiyle yap, ısıttım yani. Başka bir şey kullanmadım. Zaten ekranı da kırık. Yani teknik servislerde kullanılan sıcak hava makineleri de saç kurutma makinesiyle aynı işlevi görüyor. Belki saç kurutma makinesi ondan daha kuvvetli ısı veriyor. Yani denemek lazım, ölçmek lazım. Termometreyle bir gün ölçerim.
Aşağı yukarı bu kanalın amacını anlamışsınızdır umarım. Bu kanalın amacı sizin e, tamir videolarını izlemeniz, te- telefonlar nasıl tamir yapılıyor görmeniz. Yani benim size tamir yapmam değil, size tamir öğretmem amaç. Ya da size telefonları satmak değil. Sizin satın alabileceğiniz yöntemleri söylemem. Yani balık tutmayı öğretiyorum, balık vermiyorum size. Burası ince bir nokta. Tamir Et kanalının amacı bu. Bir şeyleri satmak ya da tamir almak, sizden ücretli tamir yapmak değil kesinlikle. Size tamamıyla bu tamirler nasıl yapılıyor, nasıl ediliyor öğretmek. İşte ekranın ön camı ayrıldı. Şimdi ekranın kasaya yapışık olan tarafını da ayırıyorum. Burası hiç önemli değil. Parçalayın, kırın, dökün. Hiçbir şey yok orada. Falçatayı sokun, girişin. Yani J dörtte yok. Ben zaten dikkat etmeniz gereken telefonlarda, cihazlarda hani şuraya dikkat edin, buraya dikkat edin, şunu yapın, bunu yapın diye söylüyorum. Ya baktınız kalkmıyor, ısıtın birazdan. Kalkmıyor, ısıtın. Hiç yoksa bir Zippo dökün ya da bir kontak sprey dökün yağsız. Bu neden zor çıkıyor onu da söyleyeyim. Bu ekran daha önce değişmiş ve bunu yapıştıran teknik servis midir nedir artık altını da yapıştırmış. Normalde o ekranın altı yapıştırılmaz oraya. Fabrika hiçbir zaman ekranın bantını oraya takmıyor arkadaşlar. Oralar yapıştırılmaz. Oraya da yapıştırmışlar. Zaten bu ekran kırık dediğim gibi. Fabrika oralara öyle bir çift taraflı bant koymaz. U bant koymuşlar. Yani bazen öyle şeyler yapılabiliyor. Yani o telefona bir E sekiz bin, B yedi bin sürdüm bir kenarlara zaten on numara yapışır. Öyle banta falan gerek yok. Öyle kafanıza göre siz de bant takmayın her yere. Ya videoları izleyin. Nereye takıp takmayacağınızı ben söylüyorum zaten. Yani böyle. Instagram'ları da ekleyin arkadaşlar. Yakında çekilişler olacak. Tamiret sıfırda da bildirimleri görürsünüz. Yeni videolar eklendim, oraya koyuyorum. Şimdi yine tırnak makasıyla hiçbir teknik servis ekipmanı kullanmadan normal basit ekipmanlarla telefonun temizlik işlemini yapıyorum. Kenardaki eski yapışkan maddeleri B sekiz bin, B yedi bin ne varsa ne yoksa onları kaldırıyoruz arkadaşlar. E sekiz bin, B yedi bin yoksa artık kalırsa güzel yapışmıyor. Şöyle eski bir diş fırçası vardır evde. Sakın kendi diş fırçanızı kullanmayın. Sonra tekrar dişlerinizi fırçalamaya kalkarsınız. Korona morona olursunuz, Allah korusun. Böyle eski bir diş fırçası kullanın. Böyle işte tırnak çakısı, tırnak çivisi, tırnak makası, tırnak lazeri, böyle şeyle tamir yapabilirsiniz arkadaşlar. Her şeyle olur. Törpüyle de olur.
İnternetten sipariş ettiğim ekran. Şimdi onu da takalım. İnternetten sipariş ettiğim ekran bu. Yan sanayi bir ekran. Tam fiyatını hatırlamasam da yüz elli beş yüz altmış lira civarı olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Şimdi yapıştırıcımızı süreceğiz. E sekiz bin kullanıyorum ben. Siz B yedi bin de kullanabilirsiniz. Bunlar elektronik malzeme yapıştırıcıları. Teknik servis toptancılarında satılıyor. Büyük e-ticaret sitelerinde de mevcut. E, yani N on bir hepsi burada falan. Kendi orijinal yapışkanları var ama ben onlara güvenmiyorum. Onlar tozlanıp atabiliyor. E sekiz bin aynı zamanda conta vazifesi görüyor. Şöyle düşünün. E, bu bir akışkan bir yapıştırma maddesi. İlk yapıştırdığınız zaman çok akışkan sıvı. O yüzden ilk yapıştırdığınızda kesinlikle on on beş dakika bekleyip ekranı öyle takın üstüne. Sakız kıvamını alsın. Ki dağılır, yoksa kameraya falan bulanıklık yapabilir. Ee, on on beş dakika muhakkak bekleyin.
A few moments later.
Bu şekilde oturtmadan dıştan da deneyebilirsiniz. Benim oturtmamdaki amaç hani kasaya oturuyor mu? Kasada bir pürüz var mı? Ya da ekranda bir atıklık var mı? Ondan dolayı oturtturuyorum. Bir üstten deniyorum. Jelatinlerini sökmeden her zaman bunu, e, videoyu izlemeyen arkadaşlar varsa daha önce, amacı şu: jelatinleri sökmüyoruz. İnternetten aldığımız ürünlerin ya da teknik servis toptancısından ki arızalı çıkarsa iade durumunda jelatinleri sökülmüş ekranları kabul etmiyorlar. O şekilde test edin. Burası çok önemli arkadaşlar. Kesinlikle test ederken jelatinleri sökmüyoruz. Ekran basıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bir problem yok. Ekran parlaklığı da gayet güzel. Dokunma hassasiyeti de gayet güzel. Artık jelatinleri kaldırıp montaja geçebiliriz. Bir sıkıntı görünmüyor çünkü malzemede. Ben ekranları genelde üst taraftan tercih ediyorum yapıştırmayı. Dikkat edin yapıştırırken altında bir şey kalmasın. Fazla güç uygulamayın. Ekran elinizde patlamasın, kırılmasın. Bataryayı da takalım. Ekranı taktıktan sonra ambalaj lastiğiyle sabitleyebilirsiniz. Bir dört köşesinden tutturursunuz. Ya da kıskaç varsa o da olur. Ya ille mengene falan almanıza gerek yok. Ambalaj lastiği oldukça işinizi görecektir. Yani yüz elli lira ekran almışsınız. Bir de kalkıp gidip pahalı ekipman almanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi evde bulunan falçata, saç kurutma makinesi ve işte tırnak makası, çakısı gibi şeylerle tamir ettik. Bir de ambalaj lastiği kullandık. yüz elli lira ekran satın aldık. Hiçbir malzeme almadık. Evde bulunan malzemeler. Yani bir falçata, saç kurutma makinesi, tırnak makası. Ben umuyorum ki her evde var zaten. E zaten telefonlarınız da var. İnternetten malzeme de satın alabilirsiniz. Kapıda ödeme de yapıyorlar. Kredi kartıyla da satıyorlar.
Kafanıza göre takılırsınız. Bu tamir bu kadar arkadaşlar. İşte yüz elli yüz altmış liraya ekran aldık. Saç kurutma makinesiyle yaptık. Tırnak makasıyla söktük. Falçatayla da kaldırdık. Bu kadar. Yani yapılabiliyormuş arkadaşlar, gördüğünüz gibi saç kurutma makinesiyle. Eğer hala iddia eden arkadaşlar varsa yapılmadığını, bir eski videolarım var. yüz küsür tane kanalda videom var. Tam sayısını hatırlamıyorum. Geçmişteki bir iki ay önceki videolarıma baksınlar. Oralarda hep saç kurutma makinesi kullanarak telefonları tamir ettim. Bu video bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Abone değilseniz hala abone olun. Beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Bu arada diğer bir kanalım daha var. Tamir Et Master. Orayı da eklerseniz sevinirim. Orada daha farklı tamir arızaları var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.